Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere yazmamı ve iplerimi tanıtarak başlayayım. 3 rengim var. Üçünün markaları da Altın Başak 50 numara, yazmam desenli, markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, yazmamın şöyle zürafalarını öncelikle geçmiştim ben önceden. 2 tane sinek kanadı da ara kısmına yaptım. Hemen kalan ara kısmı ve modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlıyorum. 1, 2 tane zürafa yaptım. Arada şöyle ikinci zürafama tekrar batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar aynı zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Bu şekilde olacak. Tekrarlayalım. 1, 2 tane zürafa yaptım arada. İkinci zürafama tekrar batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Zürafamın içine iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Bu şekilde ara kısmını süsleyeceğiz. Hemen modelimizin arasında şöyle 6 tane boş zürafa bırakacağız. 2, 3, biraz küçülteceğim. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane boş zürafa yaptıktan sonra bir tane boş zürafa bırakıp ikinci zürafama batarak modelimin alt kısmını kuruyorum. Bu şekilde olacak. Tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Şöyle. Yuvamın içine batarak burada önce bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum.
Tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Burada bir yaprak yapacağız. Yuvamın içine iniyorum. Tekrarlıyorum. Tepeye çıktım. Yuvamın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Tekrar tepeye çıkıyorum. 4 tane dal oldu diye söylüyorum ben arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane dalımız oldu. Tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. İnerken son ipimiz hafif bol bırakalım. Yaprak oldu. Çok daha net belli olsun. Evet, tekrar yuvamın içine batarak burada önce bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Biraz daha küçülteceğim. Evet. Önce ayarlıyoruz. Sonra düğümlerimizi sıkıyoruz. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Ben bu tarafa da yine bu arka tarafta 6 tane boş zürafa bırakmıştık. 2, 4, 6. Bu tarafta da ön tarafta da 7 tane boş zürafa yapacağız. Sebebi gülümüz ön tarafa doğru kayıyor arkadaşlar. O yüzden ön taraf bu şekilde yaptığınız modeller, güller ön tarafın zürafaları arka taraftan daha fazla olsun. 1 veya 2 tane. Sayıyoruz. 2, 4, 6, 7 tane bu tarafa da zürafa yaptık. Hemen aynı 7.'nin içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yine ara kısmını oluşturuyoruz. Tekrar aynı zürafamı iniyorum. İnerken ipimi biraz bol bırakıyorum. Şimdi ben birkaç tane daha ara kısmını süsleyeceğim. Gülüm için ipimi alıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Tabii ben model çıkardığım için 4 tane sinek kanadı yeterli buldum. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi ikinci rengim olarak gri rengimi aldım. Yazmanızda hangi renk varsa onu kullanın. Şöyle hemen dalımızın pırpırına batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde pırpırımın içine batarak buraya pırpırlar yapacağım. Boyutu bu şekilde olacak. Biraz daha küçülteceğim. Bu şekilde. 1 2 yaptıkça sola doğru kayacaktır. 3 4 5 bakın kayıyor zaten yaptıkça. 6 7 8 ve 9. Buraya 9 tane pırpır yaptım. Şimdi buradan ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp geleceğim. Evet, ipimi kestim. Diğer rengimi alıp geldim. Şimdi modelimi çeviriyorum. Burada 9 tane pırpır yapmıştık. Birincisine batarak üçüncü rengimle buraya 2 düğümle sabitliyorum. Tekrarlıyoruz. Düğüm oldu. Hemen ikinci pırpırıma batarak burada şöyle bu boyutlarda zürafalar yapacağız. Bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane buraya zürafa yaptık. Şimdi düz tarafına çeviriyorum. Yazmamı düzeltiyorum. Evet. Şöyle düz tarafına çevirdim yazmamı. Buradan hemen birinci zürafama batarak önce bir düğüm atıyorum. Aynı zürafamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum bu boyutta. Pırpırımın tepesine çıkıyorum.
Tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Ara kısmında yapmış olduğumuz sinek kanatlarının aynaları. Şimdi tekrar diğer zürafama geçiyorum. Burada bir zürafa oluşturuyorum. Hemen aynı zürafama batarak bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakalım. Tekrar diğer zürafama geçiyorum. Arada minik bir zürafa yaptım. Yine aynı zürafama batarak burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakalım. Tekrar zürafamın içine battım. Bir zürafa yaptım. Zürafamın içine tekrar batıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Tepeye çıkıyorum pırpırımın. Tekrar zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakıyoruz. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Diğer zürafama geçtim hemen. Minik bir zürafa yaptım arada. Tekrar aynı zürafaya batıyoruz. Bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın başına çıkıyoruz. Yuvamızın içine iniyoruz. İnerken ipimizi bol bırakalım. Bu şekilde bütün zürafalarımız bitene kadar devam ediyor. Ben birkaç tane daha kalmış. Onları bitireceğim. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ütü bile gerektirmeyen çok tatlı, güzel bir model oldu dediğim gibi. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 65 TL'den, 60-65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.